Herkese merhabalar. Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce birçok kez yaptığım harika bir cheesecake tarifim olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videomu izleyip beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Geçelim hemen yapımına. İlk önce malzemeleri saymak istiyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı eritilmiş olacak. iki paket burçak bisküvi, yarım su bardağı fındık içim olacak. Hemen bunları rondodan geçiriyorum. Rondodan geçirdikten sonra üzerine tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımızı ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kalıbımın içerisine alıyorum. Ben bugün ayarlanabilir çember kalıp kullandım. Kalıbımın çapı yirmi dört santim. Sizler isterseniz kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Gerekli bilgileri videonun alt kısmında yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet, bisküvimizi önce kaşıkla düzeltip ardından bardakla iyice sıkıştırıyoruz. İyice düzelttikten sonra bu şekilde buzdolabına atıyorum. Geçelim kremamızı hazırlamaya. altı yüz gram labne peyniri, bir su bardağı toz şeker, üzerine kremamı ekliyorum. İyice homojen hale gelene kadar çırpma teliyle çırpıyorum. Burada mikser kullanmıyorum. İyice çırptıktan sonra üzerine bir adet rendelemiş olduğum limonun kabuğunu ekliyorum. Ardından bir adet limonun suyunu ekliyorum. Bir yemek kaşığı tepeleme nişasta unu, onu da ekliyorum. Ardından bir paket vanilya ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum.
Üzerine yumurtalarımızı tek tek ekleyerek çırpmaya devam ediyoruz. Burada mikser kullanabilirsiniz. Kremamızı bu şekilde sizler izlemeye devam ederken sizlere şöyle fırında nasıl pişireceğiz onunla ilgili bilgiler vereyim. Fırınımızı önceden fansız olarak açıyoruz. Alt üst ayarda yüz seksen derecede ısınacak. Isındıktan sonra ilk on dakika cheesecake'imizi yüz seksen derecede pişiriyoruz. Ardından on dakikanın sonunda yüz yetmiş dereceye alarak toplamda elli dakika pişiriyoruz. elli dakika pişirdikten sonra ne yapıyoruz? Fırınımızı hafif kapağını hafif aralayarak e, soğumasını bekliyoruz fırın içerisinde. Kesinlikle cheesecake'imiz pişerken e, fırının kapağını açmıyoruz. Açarsak çatlamalar oluşabilir. Evet, hemen hazırlamış olduğum kremamı kalıbımın içerisine alıyorum. Kalıpla ilgili etrafını folyo kağıdı ile kapattım. Nasıl yaptım? Bunlarla ilgili bilgileri videonun alt kısmına yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Kalıbımı tepsinin içerisine aldık. Bir buhar sistemiyle pişireceğiz. Hafif tepsimi tezgah üzerine vurarak kekimin içerisinde tomurcukların çıkmasını sağlıyoruz. Tepsinin içerisine iki santim kadar suyu ekliyorum, sıcak suyu. Bu şekilde buhar sistemiyle cheesecake'imiz çatlamayacaktır. Evet, hemen fırınıma gönderiyorum. Geçelim hemen üzerine dökeceğim sosu hazırlamaya. Burada benim dört yüz gram ahududularım var. Dondurulmuş e, olarak aldım ben. Üzerine e, yarım su bardağından biraz fazla ekşi oldu. Şimdi ben e, biraz daha fazla kullandım. Sizler eğer çilek veya farklı bir şey yapacaksanız e, yarım e, su bardağı şeker yeterlidir. Yarım çay bardağı da su ilavesi yaptım. Bir yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Karıştırıyorum. Ocak üzerine alarak pişiriyorum. Pişirirken ahududularımın çekirdeği olduğu için ben süzdüm. E, blender'a vurmaya gerek kalmadı. Evet, bu şekilde soğumasını bekliyorum. Karıştırarak soğutun. Bu şekilde e, üzeri kabuklanma tutmayacaktır. Evet, cheesecake'imi fırından aldım. E, kalıbında hiç çıkarmadım. Yağlı kağıdım da henüz altında duruyor. Bu şekilde e, biraz soğumasını bekliyorum. Evet, soğumuş olan sosumu cheesecake'imin üzerine e, döküyorum.
Hafif e, düzeltiyorum. Aslında düzeltmeye de gerek yok. O kendisi bulacaktır aslında. Yolunu, kenarları gelecektir. Ama yine de ufak bir dokunuş yapıyorum. Bu şekilde buzdolabına alıyorum. üç dört saat sonra üzerine çikolatayla süsleme yapacağım. Soğumuş olan cheesecake'imizin e, kalıbının üzerinden aldım. Üzerine benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolata kullandım. Tercih sizin, istediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Bu şekilde çok lezzetli ve çok da güzel oldu. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.